İkinci depremin merkez üssü olan Elbistan depreminde Afşin Belediyesi'nin binası yıkılmıştı. Belediye binanın tekrar yapılması için çalışmalara hızla başlandı. Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven, yeni belediye binasının yapımı hakkında tüm detayları Aksu Haber'e anlattı.
Belediye hizmet projemiz bitti. Bölgesel jeolojik etütlerimiz bitti. İnşallah 10 gün içerisinde temel atarız diye düşünüyoruz. Biliyorsunuz 85 yılında tamamlanan bir belediye binamız vardı. Depremde çöktü. Enkazını kaldırdık. Mevcut alanda meydan olarak planlandı. Yani meydan projemiz de bitti. Muhtemelen yarın meydan projemize de başlayacağız. Kayseri Büyükşehir Belediyesi bize destek oluyor. Oraya meydana katıyoruz. Yeni belediye hizmet alanımız da daha önceden tamamlaması bize nasip olan 1000 hektarlık yeni konut gelişim alanında, imar uygulaması bitmiş alanda hizmete geçireceğiz. Aynı alanda TOKİ yatırımları da başladı. 2229 konutun temeli atıldı. Hemen yanı başında da Afşin Belediye Hizmet Binası'nın temelini 10 gün içerisinde Rabbim nasip ederse inşallah atmayı planlıyoruz. Güzel bir proje oldu. Afşin'de 50 yıl yetecek bir belediye hizmet binası planlandı. Geçici olarak konteynerlerde ve kültür merkezinde hizmet veriyoruz. İnşallah bir yıl gibi kısa bir sürede de yeni belediye hizmet binasında halkımıza hizmet etmeyi ümit ediyoruz Rabbim nasip ederse. Tekrar hepimizin başı sağ olsun. Hepimize geçmiş olsun. Atalarımızın bir lafı var. Yiğit düştüğü yerden kalkar. Türk milleti olarak, Maraş olarak düştüğümüz yerden kalkacağız. Eskisinden daha güçlü, daha yaşanabilir, ekonomik olarak daha güçlü şehirler inşallah hep birlikte oluşturacağız. Dua edin, dua ediyorum.
Hangi belediyeyle ortak yapıyorsunuz efendim hizmet binasını, belediye hizmet binasını?
Hizmet Belediye binası bize Cumhurbaşkanımızın hediyesi Çelikler Holding tarafından yapılacak. Ümraniye Belediyesi de proje çalışmasında sağ olsun destek oldu. İsmet Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. İnşaat konusunda çok çok engin tecrübesi olan bir insan. Kiptaş'ın eski genel müdürüydü. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Ekibine çok teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Bu memleket için çalışan, bu memlekette para kazanan insanlar yeri geldiğinde bu millet için de harcıyorlar. Çelikler Holding AŞ tarafından da binamızın yapımı üstlenildi. Bir yıl içerisinde inşallah bizlere teslim edecekler.